Şekildeki ip e, ve hortum şekildeki bir ipe bağlanmış, geçirilmiş buradan e, ve kovaya bağlanmış. Hortumdan su akıyor ve kova basit harmonik hareketi yapıyor. E, su bu hortumdan gelip kovaya doldukça geçen sürede diyor e, hangileri gerçekleşir diye soruyor bize. Şimdi e, burası kütlesi artacak su geldikçe kovanın içine kütle artışı meydana gelecek. Kütle artışı meydana geldikçe bunun ağırlığında bir artma meydana gelecek. Ağırlığında bir artma meydana gelince buradaki hortum da birazcık uzayacak. Yani basit harmonik hareketi sağladığı, burada gidip gelme hareketi sağladığı şu L ipinde bir artma, yani hortumda bir uzama meydana gelecektir diyebiliriz. Şimdi bu uzama tabii ki insanın aklına bu basit sarkaç olduğundan dolayı periyodu aklına getiriyor. iki pi kök L bölü G, Tolga diye kodladığımız kısım. L'nin artışı periyodu da ne yapacaktır? Arttıracaktır. Mesela L dört katına çıkarsa periyot iki katına çıkacaktır diye de oranlayabiliriz rahatlıkla. Şimdi hortumu gelen kuvvet artar mı? Evet artar. Çünkü M G dediğimiz ağırlıkta bir artma meydana gelecektir diyebiliriz. E, hortum, hortumun boyu uzadığından bu olay gerçekleşecektir. Evet. Kovanın hareket periyodu artar mı? Evet. Çünkü boyun uzadığından dolayı periyodunda bir artma meydana gelecektir. Düşey konumdan geçerkenki hızı, yani maksimum hızından bahsediyor. Maksimum hız açısal hızıyla yarıçapın çarpımına eşittir. Şimdi buradaki L dört katına çıktı diyelim. O zaman periyot iki katına çıktı. Açısal hız dediğimiz şey iki pi bölü periyottur. E, periyot iki katına çıkarsa açısal hız yarıya düşer. Bakın açısal hızınız yarıya düştü. Ama L'nin boyu dört katına çıktığı için oransal olarak yarıçap da dört katına çıkacaktır. Yani burada bu dört katına çıkar ama bu yarıya düşer. O yüzden de R'nin dediği olacak ve çizgisel olarak hızlanacaktır diyebiliriz. Hepsi doğru cevap olarak karşımıza çıkar. İyi günler dilerim.